Çocukların rızası olabilirmiş. 4 kız öğrencisine 12-14 yaşlarındaki bir antrenör tacizde bulunmuş ve çocukların da rızası olabilir diye serbest bırakılmış. Çocuklarınızı bütün bunların hepsinden koruyun arkadaşlar. Sadece tacizden değil. Çünkü bunlar 12-14 yaşında çocukların evlendirilmesini, hatta kendilerinin ikinci, üçüncü karıları olması hayalini kurarlar. Esralara bir bakın, 18-20 yaşında 3 çocuklu, 4 çocuklu kadınlar gelip orada ağlaşıyorlar, sorunlarını anlatıyorlar. Orası sorun yeri yani, zaten orası eğlence bir programı değil. Bu 18-20 yaşında 3 çocuklu, 4 çocuklu kadın nasıl oluyor? Eğitim çağında çünkü daha 12 yıl zorunlu eğitim var. 6 da çocuğun çocukluğu eder sana 18. 18 yaşında çocuklu bir kadın geliyorsa bunu 12-14 yaşında işte evlendirdiler. Kim evlendirdi? Bununla kim evlendi? Kim evlenmesine razı oldu? Bu çocuk kendi rızasıyla mı evlendi? İşte kafa bu. Bunları evlendirenler veya evlenenler kafaları Afganistan, İran düzeyinde, kendileri de Amerika hayalleri, İngiltere hayalleri kurarlar. Bir mücahit vardı. Mücahit, mücahit diye yeri göğü inletirlerdi. Herif ölünce çocukları gittiler, Amerikan vatandaşı oldular. Oysa tiplerine şöyle bir bak, İran'ı görürsün, Afganistan'ı görürsün. Çocuklarınızı bunlardan koruyun arkadaşlar. Amerika'da, İngiltere'de bir çocuğun rızası filan diye bir şey olmaz. Hani bunların hayali kurup gidip rezidans aldığı ülkelerde var ya. Otobüste bir çocuğun omzuna dokunsan yol ver diye seni şikayet etse vücut özgürlüğü, vücut bütünlüğü, vücut kişiselliği nedeniyle taciz sayılır ve o omzuna dokunan içeri atılır. Çünkü vücut o çocuğun kendisine aittir ve sen temas edemezsin, işaretle veya sesle ondan bir şey isteyebilirsin ancak. Ama bunlar bıraktığın zaman Amerika'ya, İngiltere'ye gitmek isterler. Kafaları İran ve Afganistan düzeyindedir. Türkiye'de yaşayıp Türkiye'yi de böyle bu hale getirirler.